Bir haftadır ben böyleyim, ben şöyleyim diyorsun, önlükle bizi karşılıyorsun. Dedim kesin bu fırına düştü. Boyu da küçük.
E, yoğurt, e, yani hazır yoğurt çırpmışsınız. E, cevizi keşke biraz daha tereyağında yağını çıkarsın.
Ne yoğurdu?
Ne demek ya? Süzme yoğurt.
Murat Bey var ya susun ya. İçinde labne var.
E tamam olabilir. Tamam.
E, baharat var.
Bunu labnesiz de yapabilirsin.
Tuz var.
Koskoca şef labneyi anlamadı yahu.
Koz. Anlamıyor. Bir de profesyonel eğitim veriyor bir de.
<laughs>
Son anda Adana'yı yere düşürmüş. Bugün de maalesef eksik mi?
Ben bir kalkabilir miyim?
Kalk kalk, ne oldu?
Ay.
Way mi?
Zuhal Topal'la Yemekteyiz. Yarın T V sekizde.